Kendi mahallesinde yaşamasına ve kendi kendisini yönetecek demokratik bir duruş göstermesine de tahammül etmiyorsunuz. E bu halk da size tahammül etmez. Sabır göstermez, rıza göstermez. Artık bu halktan, bizlerden zorla rıza almanızın dönemi bitti. Zorla aldığınız rıza sizi helak edecek. Bugün bizi yok ettiklerini, bizim mevzilerimizi ve duruşumu çökert, duruşumuzu çökertmeye çalıştıklarını sanan, sananlar yarın öbür gün bu zulmün içerisinde kendileri helak olacaklar. Büyük bir kirlilik ürettiler bakın. Dört bir yanda. Ellerinden, paçalarından kan damlıyor. Suç işliyorlar. İnsanlığa karşı suç işliyorlar. Çeteleri sokaklara salmışlar. Kontrgerilla timlerini faili meçhul cinayetlere yönlendirmişler. İşkence, çocuk katilliği, bebek cinayeti, her türlü demokratik zeminin berhava edilmesi, yok edilmesi, yaptıkları hırsızlıkları, yolsuzlukları, uluslararası kurdukları savaş şebekelerini saymıyorum bile. Sadece bu sekiz ay boyunca işledikleri suçlar onları helak etmeye yeter. Hangi diktatör, sizin yaptığınızı yapan hangi diktatör? Ey akılsızlar! Bir dönün bakın, etrafınıza bakın. Hangisi ayakta kaldı? Ellerinden kan damlayanlar. Böyle büyük zulmü bu halka, Türkiye halklarına yaşatanlar nasıl ayakta kalacak? Saddam mı kaldı? Milosevic mi kaldı? Hitler mi kaldı? Kim kaldı? Siz de kalmayacaksınız. Onlar da kalmayacaklar, buna emin olun. Çıkmışlar halkımızın öz yönetim talebini, yeni bir demokratik rejim talebini savunuyoruz, sahipleniyoruz diye bizi kapatmakla, dokunulmazlığın kaldırılmasıyla tehdit ediyorlar. Siz kimsiniz? Siz faşistsiniz. Biz kimiz? Bu halkın siyasetçileriyiz. Bu halkın siyasetçileri faşistlerden korkmaz. Bu halkın bütün öncüleri bu tip faşist tehditler ve saldırılar karşısında boyun eğmez. Boyun eğmediği için buralardadır. Bizler boyun eğmediğimiz için sizin bu çürük çarık, miladı geçmiş dolmuş tehditlerinizle, operasyonlarınızla Teslim alınamadığımız için bu halk mücadelesi işte bu kadar kararlı bir biçimde ilerliyor. Bizler hiçbir zaman Halkların Demokratik Partisi'nin seçilmişleri ve bütün seçilmişler olarak dokunulmaz olmadık. Belediye eş başkanlarımız tutuklandı, işkenceye, hakarete uğradı, milletvekillerimizin dokunulmazlığı vakti zamanında kaldırıldı. Beyaz Torosları meclisin kapısına getirip vekillerimizi hapse, zindana götürdünüz. Bütün seçilmişlerimizin eline kelepçe takıp tarihimizden silinmeyecek utanç fotoğraflarına imza attınız. Her yerde eş başkanlarımızdan tutalım, milletvekillerimize varıncaya kadar polisin, çetelerin, kurşunların, gaz bombalarının hedefi haline gelmiş, bizi çıkmış, kapatmakla, dokunulmazlıkları kaldırmakla tehdit ediyorlar. Bu kadar ucuz bir siyaset olamaz. Bu kadar bayağı bir siyaset olamaz. Bu halk kelleyi koltuğa almış sizin üstünüze yürüyor. Bunu unutmayın. Bizler kelleyi koltuğa alıp çıktık bu yola. Bunu unutmayın. Ve bir halk kelleyi koltuğa aldıysa, öyle yola çıktıysa bu yoldan dönüş yoktur. Ne yapacaksınız? Milyonlar, milyonları katledecek misiniz? Öyle bir bomba icat edilmedi. En son Hiroşima'da, Nagasaki'de kullandılar. Hala belasından, günahından kullanamıyorlar. Bu halkın tepesine yok edici bombalar mı atacaksınız? Tek birimiz kalsak bile o bir anında binler olur, on binler olur. Bunu çok iyi bilsinler. Böyle tehditlerle, böyle saldırılarla bu siyasi iradeyi asla ve asla geriletemezler. Bugün kadının sahiplendiği bir direniş, yenilmez bir direniştir. Öz yönetim alanlarında aylardan bu yana on bin, yirmi bin ordu getirdiler. Generalleri görevlendirdiler. Genelkurmay Başkanı, düşünün, sanki bir dünya savaşına girmişiz gibi, bölge savaşına girmişiz gibi, kendi ülkesinde kendi halkına karşı yürütülen bir operasyonun başına Genelkurmay Başkanı geçti. Önünde o ufacık kentlerin haritalarını açtı. Harita üzerinden savaş simülasyonu, savaş gösterisi yaptı. Bu kadar acınacak hale gelmişsiniz siz ya.
Bu kadar acınacak hale gelmişsiniz. O kentlerdeki, mahallelerdeki on üç, on dört, on beş yaşındaki çocuklara karşı Genelkurmay Başkanı çıkmış, elinde sopasıyla, çubuğuyla şurayı bombalayacağız, şurayı yakacağız, şuraları temizleyeceğiz diye gösteri yapıyor. Ne oldu? Sekiz aydan beri, aylardan beri atmadık bomba, sergilemedik zulüm bırakmadınız. Ne oldu on üç on dört yaşındaki gençleri? Öldüre öldüre tüketemediğiniz gençleri yendiniz mi? Bu büyük devletimizin kazanacağı büyük bir zafer mi olacak? O hendeklerin arkasındaki, barikatların arkasındaki gençleri yeneceksiniz de ne olacak? Dünyayı mı kazanacaksınız? Devletin bölünmez bütünlüğünü savunuyoruz diyorlar. Siz bölücünün önde gidenisiniz. Öz yönetim anlayışı, bizim deklarasyonda da ifade ettiğimiz anlayış, bütün Türkiye'nin birliği anlayışıdır. Sizin böldüğünüz toprakları, halkları biz birleştirmeye çalışıyoruz. İnşallah yapacağız da bunu.